Evet, merhabalar. Hem veliler hem öğretmenler hem de öğrenciler olarak sınav dönemlerinde gerçekten çok stresli oluyoruz. Stresimiz hele LGS, YKS gibi zor sınavlarsa bu tabii ki bizi daha çok etkiliyor. Başta öğrenciler olmak üzere hepimiz bir stres içerisinde oluyoruz açıkçası. Bu açıdan ben hani süreci biraz değerlendirmek istiyorum. Hani yılın bugününe göre nasıl olmalıyız, nerede olmalıyız ya da yaşadıklarımız ne kadar normal, bunları kısaca bir değerlendirmek istiyorum. Tabii ki yolun başındayız. Daha ilk ya da ikinci aylar olarak görebiliriz biz bunu. Tabii Eylül ayı geçti. Bu Eylül ayını biraz böyle planlama ve programlama üzerine ya da bir plan tutturabilme üzerine geçirmiş olmamız lazım. Tabii Ekim ayında bu planı artık uygulayabiliyor, hatta aksayan tarafları varsa onları düzeltmeye çalışıyor olmamız gerekiyor. Bu açıdan hala planımız yoksa, hala bir başlama başlamama çerçevesindeysek o zaman işi birazcık daha ciddi düşünmek gerekiyor. Çünkü her geçen gün artık bizim üzerimize daha fazla yük yüklemeye başlıyor. O yüzden bir yerlerden başlayıp ufak ve küçük adımlarla ilerleme yapmak her zaman çok daha iyidir diye düşünüyorum. Öncelikle dediğim gibi planlı olmak gerekiyor. Yani Ekim ayında artık bir planımız olmalı ve biz bu plana iyi ya da kötü neyse o plan, ona sarılmamız gerekiyor. Sürekli plan değiştirmek de açıkçası doğru bulduğum bir şey değil. O yüzden var olan planı bir şekilde sağını solunu yamayarak, eksiklerimizi kapatarak ilerlemek gerektiğini düşünüyorum. Tabii plan nasıl olmalı ve bu planı nasıl yapmalıyız? Bunu da kısaca hemen bahsedeyim. Tabii ki plan kendimize göre olmamız gerekiyor. Sağ soldan aldığımız planlar bizi doğru yola götürmeyebilir. Yani bize uygun olmayabilir. Yani bu bir gömlek almak gibi, bir tişört almak gibi düşünebilirsiniz. Yani rastgele tişört alıp üzerinize giyemezsiniz. Onu denemeniz, size uygun olup olmadığını görmeniz gerekiyor. Yaptığımız planlar da bize uygun olmalı. Yani Ayşe'nin, Fatma'nın, Ali'nin, Hasan'ın programı bize uymayabilir. Onlar daha çok çalışıyor olabilir ama biz aynı şekilde çok çalışamayabiliriz. O yüzden bizim o ne kadar hazır bulunuşluğumuz var bu işe, ona bakmamız gerekiyor. O yüzden planları, programları tamamen kendimize, yani şöyle oturup kendince düşünmen lazım. Ben bugün kaç matematik sorusu çözebilirim ya da ne kadar konu tekrarı yapabilirim? Bunu yapabilecek gibi hissediyorsan onu yaz. Mesela diyelim ki 20 soru hissediyorsan 20 soruyla başla. 30 soru, bu hiç önemli değil. Önemli olan şey onu gün sonunda yapıyor olman. Yani en azından o planladığın şeyi %80, %70, %80 civarıyla hallediyor olman gerekiyor. İşte bunu dikkate alman gerekiyor program yapma noktasında. Tabii ki programın bir başka, yani planlamanın bir başka durumu da şu, o plana sadık kalmak. Yani işte ya başladın, sonra maddeler yazdın 5-6 tane neyse. Sonra maddeler işte birinci maddeyle başladın. Sonra ikinci maddeye geldin, ya dur ben bunu değiştireyim şöyle yapayım dediğin zaman o plan artık plan olmaktan çıkıyor. O yüzden nasıl hazırladıysak öyle uymaya çalışmamız gerekiyor. Biz buna plana sadık kalmak anlamında kullanıyoruz biz bunu. Tabii planın başka durum şey ise sürdürülebilirliğidir. Sürdürülebilir olması için de biraz ona Ne diyeyim, hani irade lazım. Çünkü 3 gün, 4 gün belki uyuyabiliyoruz bir şekilde. Bir gaza gelmişiz, bir program yapmışız. 3-4 gün uyuyoruz ama 5. günden itibaren cıvımaya başlıyoruz. İşte o cıvımanın olmaması için de ne yapmamız gerekiyor? İradeli olmamız gerekiyor. 4. gün nasıl yaptıysak 5. günde aynı şekilde ilerlememiz gerekiyor. En az bu şekilde bir 20-25 gün bir programa sadık kaldığınız zaman sonrası artık bir düzene girmiş oluyor. Bir alışkanlık edinmiş oluyorsunuz. O yüzden ilk etapta bunlara dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum, plan program noktasında. Tabii bir başka mesele de tabii ki hani ne var? Çaba göstermek meselesi var. Tabii bunu hepimiz çok dillendiriyoruz öğretmenler, veliler olarak. Çaba göstermelisin, gayret etmelisin gibi bunları sürekli söylüyoruz. Tabii bir yönden de sizin aklınızda şu var, işte bu kadar çalışıyorum, bu kadar çaba göstereceğim ama bu sonucu alamazsam ya da çaba gösteriyorsunuz, gayret gösteriyorsunuz, denemelere giriyorsunuz. Sonuç istediğiniz gibi olmuyor. Ama şunu unutmayın, her çaba, her gayret tabii ki başarıya dönüşmeyebilir. Ama başarıyı elde etmek için çabalamaya ihtiyacımız var. Yani gayrete dönüşmüyor diye çabayı da bırakmamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Elbet şu an dönüşmemiş olabilir ama bir sonraki denemede ya da sonraki denemelerde mutlaka bu dönüşecektir. Fakat dönüşmesi için de aynı şeyleri sürekli tekrar ediyor olmamamız gerekiyor. Nerede hata yaptığımızı, nerede eksiklerimiz olduğunu görmemiz gerekiyor ya da bakmamız gerekiyor. Bunun için çevremizden görüş almamız gerekiyor. İşte bizi gözlemleyen, bizi takip eden kişilerin görüşlerini almamız gerekiyor. İşte bak şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın, şuna dikkat etmelisin gibi şeyler çoğu zaman işimize gelmese de aslında doğru şeyler olduğunu unutmamak gerekiyor. Ve onları ışığında biz o çabamızı, planımızı, programımızı ona göre tekrar güncellememiz lazım. Tabii ki iyi bir şey istiyorsak. Bu açıdan dediğim gibi çabalamak çok önemli. Bir başka meselesi de belki bunu plan içerisinde söyledim ama küçük adımların öneminden bahsedeceğim. Küçük çabaların öneminden bahsedeceğim size. Belki bunları biz hani çoğu zaman önemsemiyoruz. Böyle küçük küçük başlamak yerine kocaman kocaman adımlar atmaya çalışıyoruz. Fakat kocaman kocaman adımlar bizim ne yapıyor? Yapamadığımız zaman, başaramadığımız zaman aşk şevkimizi kırıyor ve biz bunu yapmamaya yönünde ilerlemeye başlıyoruz daha sonra. O yüzden küçük adımlarla başlamak, yapabileceğin o minnacık adımları her gün düzenli bir şekilde yaparak yine aynı başarıyı elde edebilirsin. Çünkü o küçük adımların birleşiminde kocaman adımlar oluşacaktır. Kocaman başarılar oluşacaktır. O yüzden bence günlük yaptığınız küçücük 5-10 soru, yani bir soru demeyin mesela. Yani bu bir soru ne olacak bir sorudan demeyin. Bir soru üşenmeyin, onu çözün. Ya da bir soru yanlışsa o soruyu mutlaka oturup çözümünü öğrenin, tekrar siz çözün. Yani bu soru bir gün karşınıza çıkar ve sizi belki de o okulun kapısından içeri sokabilir. Tam tersini de düşünün, okulun kapısından da edebilir eğer bakmazsanız o soruya. O sorudaki bilgi her zaman sizin için önemli olduğunu unutmayın. Yani her soru çok önemli, her küçük adım çok önemli. Önemsiz gibi gördüğünüz şeyler de bazen sizi yorabilir. Hani bize o yeni nesil sorular çözüyor. Hayır, klasik sorular da bazen karşımıza çıkabiliyor yeni nesil görünümlü olarak. O yüzden klasik soruları da ne yapmamız gerekiyor? Düzenli bir şekilde çözmemiz, konuyu en iyi şekilde anlamamız gerekiyor.
Yeni nesiller konusunda da tabii ki yapmamız gereken birtakım şeyler var. İlk etapta doğru kaynaklardan başlamamız gerekiyor yeni nesil sorulara. Hemen zor kaynakları seçiyoruz. Gerek yok. Önce bir kolay, orta ve daha sonra zor olmalı. Yani burada yeni nesil soru çözerken de mutlaka yardım almalıyız arkadaşlar. Yani çözemiyorsanız boşu boşuna uğraşmanızın bir anlamı yok. Nereden mesela soruyu okudunuz, hiçbir şey anlamıyorsanız o zaman bunu bir yardım alarak yapmanız lazım. Yardım alma şansınız yoksa o zaman çözüm videoları var. Çözüm videolarını izleyebilirsiniz. Çözüm videolarından nerede neyin nasıl olduğuyla ilgili notlar alabilirsiniz ve sonra tekrar o soruyu tekrar siz çözebilirsiniz, çözmeye çalışabilirsiniz. Yani bu şekilde çabalayabilirsiniz. Belki çok fazla soru çözemezsiniz ama çok şey öğrenmiş olursunuz ve bir süre sonra soru sayınız da yavaş yavaş arttığını göreceğiniz için doğal olarak hızlanacaksınız. Yani burada şunu söylemeye çalışıyorum. Yeni nesil konusunda herkesin hızı aynı olmayacak. Bazıları çok hızlı bunu kavrayacak. Özellikle kitap okumuş olan, daha önce geçmişinde alt kazanımları iyi kazanmış olan çocuklar tabii ki daha hızlı kapıyorlar bunu. Fakat bazı geçmişte sıkıntıları olan, yeterince kitap okumamış, anlama konusunda sıkıntı olan çocuklar biraz daha yavaş ilerleyecektir. Ama sonuçta eğer bırakmazsanız, bu 7-8 ay boyunca bunun üzerine çalışırsanız mutlaka siz ilerleyeceksiniz. Bu yeni nesil soruları yapıyor hale geleceksiniz. Ben bundan eminim ki daha önceki yıllarda da oldu bu. Yapamıyorum deyip de başlayıp sonra da çok iyi sonuçlar çıkartan öğrencilerimiz oldu mutlaka. Siz de bunlar gibi olacaksınız ama biraz sabra ihtiyacımız var. Bu konuda da özellikle yanlış soruları yanlış olarak bırakmamanız gerekiyor. Onların çözümleri mutlaka ve tabii ki çözemediğiniz soruları da aynı şekilde, boş kalan soruları da söylüyorum. Onları da aynı şekilde ne yapmanız gerekiyor? Halletmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani kısacası toparlayacak olursak plan program çok önemli. Plan programa sadık kalmak çok önemli. Çaba göstermek çok önemli. Her ne olursa olsun, sonuç ne olursa olsun, deneme sonuçları ne olursa olsun çaba göstermeliyiz. Yeni nesil sorularda sabırlı olmalıyız. Bu sadece sabırlı olmak çocukla alakalı bir şey değil. Velilerin de çok sabırlı olması gerekiyor. Biz öğretmenlerin de çok sabırlı olması gerekiyor. Özellikle motivasyon noktasında çocuklarımızı gayretlendirmemiz gerekiyor. Tam hani böyle çoğu zaman motivasyonu düşürür durumda oluyoruz ama genel olarak da biz çabamızı onları motive etmek yönünde kullanmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii ki son olarak da yanlış sorularla ilgili söyleyeceklerim çok önemli. Yanlış sorular bizim yol haritamız. Yani bir sonraki denemede, bir sonraki adımda daha iyi sonuç elde etmemiz için muhtaç olduğumuz şeylerdir, eksiklerimizdir yani. O yüzden yanlış soruları karşınıza çıktığı zaman, yani bir soruyu çözemediğiniz zaman ya da yanlış olarak bulduğunuzda bunu üzülmenize gerek yok. Sadece yapmanız gereken şey onun cevabını ya da işte çözümünü öğrenip ve daha sonraki süreçte de bunları sürekli tekrar etmek. Yani kalıcı bir bilgi haline getirmek. İşte o zaman zaten siz eksiğinizi kapatmış olacaksınız. O ve ona benzer soruları çözmüş olacaksınız. Bu da sizin +1 olmanızı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Genel olarak söyleyeceklerim bunlardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.